Merhaba arkadaşlar, Minecraft oynuyoruz. Hep kaç bilmiyorum. Neyse biz onu ayarlarız. Evet, Erim nerede lo? Oyunda da nerede?
Dırım. Dırım.
Ya neredesin?
Allah.
Yazık.
Oyundan attım lan.
Evet, tavukçuklar büyümüş. Şimdi bey. Evet, oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Bu bölümde madene geçebiliriz.
Çok güzel.
Lan Diamond Pickaxe yapalım mı lan?
Bu bölümde ya da Nether'a gidelim mi Alperen?
Nedir ama?
Evet. Ben Diamond Pickaxe yapıyorum.
Dur bakayım, pickaxe yapılabiliyor mu bundan? Çok güzel yaptım.
Ya Alperen ver.
Neyi vereyim kadın? Al bunlar.
Pekimiz Cennet Craft. Oo.
Aç herif.
Abi ben ya stick versene.
Stick ha attım ya. Ay, şeyde işte sandıkta kadın.
Nerede be ev?
Sandıkta!
Bağırıyorsun lan. Cılız.
Özür mü?
Ver lan şu stick'i, nerede?
Lan! Sandıkta bize dalga mı? Saldırırım aktı. Dalga mı geçiyor?
Oğlum göremiyor.
Götürü gör o zaman.
Kör abi, ben körüm. Kör oldum.
Evet.
Vallahi göremiyorum bak.
Kedi Bey.
<laughs> Ver şu stickleri Alper. Aa bak stickler buradaymış, geri zekalı. Ah geri zekalı.
Ya bana gerizekalı diyeceğine kendisine gerizekalı desin abi.
Diamond pickaxe. Diamond pickaxe. Hadi gidelim. Alperen torç al gelirken. Ben almadım.
Dur lan, sword falan bak.
Do you sen al. Do you like my sword, sword? Do you like me go, go? Do you like my sword, sword?
Arkadaşlar yazık bu çocuğa.
Do you like my sword olmuş. Sen kılıç sever misin diyor. Yes veya no diyeceğim.
No.
Minecraft oynama abi. Küfür edecektim değil mi?
Ya bak kıza yeter.
Abi Minecraft oynama o zaman ya. Kılıç sevmiyorsan Minecraft'ta kılıç oyna. Ne dediğini bilmeyen çocuk.
Bu çocuğa yazık.
Abi
Kadın al.
çok güzel lava düşmüşüm abi ben. Abi bu texture pack'te burunlar çok güzel ya.
Al kılıç.
Abi biliyor musun bu texture pack'te en sevdiğim şey burunlar. Çok komik gözüküyorlar. Abi ne alakası? <gasps> Spider-Man, I struggle, where you gonna go?
Spiderman diyor.
Bu arada ben hastayım beyler. Sesim iyi gelmeyecek.
Bak
Bu kim böyle? Zombie woman. Diamond pickaxe'imle herkese. Aa!
lan ne lan?
Artistlik taslarım diyecektim. Nasip olmaz.
Ya kömürümüz az lan, gel kömür kazan.
Abi ne kömür ya. Üf, ben... Abi ölürsen bak sen. Ooo sıçtı.
Çocuk da kömür yok diyor. Bana ne kömür ya diyor sonra.
Git topla be.
Sen
Abi burada bir yerlerde zombi sesi geliyor bak.
gavat kız. Ne alaka?
Oğlum bak yeter.
Ona bak git. Ne yapıyor?
Kız bak ye.
Mantarlayıp toplama tek zeka.
Abi şeyli bir yer buldum. Obsidian'lı.
Obsidian mı? Obsidian değişimi.
Bu Diden.
Obsidian. O ne?
Diden. Ya Alperen gel koru beni ya.
Oğlum ben seni niye koruyorum?
Ne gavat herifsin ya.
Sen.
Abi şimdi
Ne? Aaaa!
aha İskelet Action beni vurdu abi.
Gel.
Arkamdan geldi beni vurdu. Sonra kilodumumu yedi. Kilot almadı.
Lan!
Şaka. Kilodumu yedi, kilot kalmadı. Abi bak şimdi obsidianlar böyle kazılıyor, tamam mı? Şöyle şöyle. Alperen beni koru bak. Korumazsan olacaklara katlanırsın aziz olsun.
Ne olacak ki ben anlamadım.
Diamond pickaxe gideceğim kanka.
Diamond pickaxe yaptın mı?
Yaptım. Daha haberi yok.
Lan dur, neredesin ya gerzek kız? Ah! Kork.
Alperen çık. Şunların altında lav var ama lav olduğu için alabiliyorum yani aşağı düşmüyorum. O yüzden beni koru bak. İskelet şimdi bana bir vursa lava bir şey gideceğim.
Gel şunları al, bak burada lav yok.
Aaaa! Ula!
<laughs> Salak. Gel şuraya kaz, burada yok.
Becerikli. Aaaa! Becerikli kadar. Nerede yok?
Burada. Tek şurada be.
Nerede? Nerede?
Burada mal, burada. Burada obsidyenin altında lav yok.
<laughs> Abi altını ben kapadım onu.
<clears throat> Beyler bu arada ben çektim normalde. Benim bilgisayar resete gittiği için ben çekmiyorum.
Evet arkadaşlar, her şey bana kaldı.
Alperen! Alperen oldu. 11 tane obsidian. Alperen videoyu hızlandırma yapabilir misin?
Yapamam.
O zaman biz video çekmeyi bilmiyoruz.
Biz çok akıllıyız. Sen kas.
Ulan gavat. 6 tane obsidian oldu lan. Bu arada Skyblock gelecek. Hatta geldi de. Abi 7 tane obsidian oldu. 11 tane olunca eve kaçıyor. Tamam.
<laughs> Aa, ödüm koptu lan, Creeper'mış. Karı kim bu artık?
Sen beni korumadığın sürece ben burada şu an kendimi güvende hissetmiyorum ve lava düştüm.
Yalan.
<laughs> Abi yanıma gelmen işi yaptım.
Ayşe.
Bak Alperen.
Ne be ne?
Lütfen karalığını bana yaptırma. Lan yapma lan kız. Hadi 11 tane oluyor lan, son bir tane obsidyen kaldı. Of, of. Of neyse işte.
Neyse ne işte.
O neyse o. Aa 11 tane oldu, hadi gidiyoruz.
Lan dur.
Alperen
O Iron Show.
arkadaşlar.
Hoppa Iron Show.
Lan iskelesi vuruyor.
Senin yüzünden lava düşüyordum. Gel lan sen buraya.
Lan kasıyor.
Ayşe kız. Ayşe. Oha. Geberttim kahramanım burada kız.
Koru beni abi. Ah ah donma donma. Diamond pickaxe'imle herkesi döverim. Ben tek spek değiştiriyorum.
Ya. Dondumuk. O.
Diamond pickaxe. Aa!
Salak.
Sen abi bilerek yap.
Aferin. Boşu boş.
Zombi falan geliyorsa yavaşlatır. Çıkmaz yol.
Ay sıçayım, biz yavaşladık şimdi.
<clears throat>
Gerizek.
Hadi ben son kaç kere söyleyeceğim. Bak çocuk. Beni küfür ettirmeye zorlat. Ha, yeter ya. Öldürme.
Like an Enderman. Aaaa! Lan gelsene! Ananı sikeyim senin anneni sikeyim. Anneni sıçayım.
Ben yolu buldum.
Ölüyordum be.
İskeleton beni öldürdü abi.
Ya abi yeter be, sen iskele ışınlar basmış. Lan neredesin?
Aa, İçeri iskeleton girmiş.
Onun suratı.
Alperen burası güven değil. Hemen gitmeliyiz buradan.
Kaç o zaman, koş.
Herobrine adam yolluyor. <laughs> Herobrine adam yolluyor.
Lan nereden geldin sen kız?
Ya bak Alperen böyle şakalar yapma bak. Ağzından bütün sana çıkardığım küfürleri sana salacağım ha.
Ya bak kızan sus sen. Allah.
Sen sus esas lan. Kaç saatten beri kız diyorsun.
<laughs> Biliyor bugün kızdı.
Karşısında erkek var lan senin. Kadın.
Kimsin lan sen? Fahşe kız.
Ben erimim. Bak.
<laughs> Fahşe kız.
Alperen. Sen göt.
Yapacağım.
Tamam götsün anlaşıldı.
Ya yapacağım merdivenin akıyor ya.
<laughs> Aa, ben de düştüm abi.
Yere düşürttürdü merdiven.
Abi iki canım var şu an.
Ay sıçayım ya. Daha TP'lenmeyi yazamadım.
<laughs>
Ya bir şuraları ben kapıyorum ya.
Abi ben eve çıktım.
Arkadaşlar telefon çalıyor, bir durdurup gel.
Tamam gentleman'ı açacağım.
Evet arkadaşlar. Alagamula. Hani borç alagamula. Hani borç alagamula. Abi alagamula. Neyse.
<laughs>
<laughs> Acayip komik oldu. La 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 la.
Abi şarkı duyunca
Merhaba arkadaşlar. Videoyu durdurmuşum.
tam modu açtım.
Lan!
Sonra yukarıdan atladım.
Ay ben de tavukları kestim geberttim zannettim.
Abi şey odası açtım.
Sandık.
Gerizekalı.
Ne odası be mal?
Biz ne topladık?
Ha.
<laughs> Ay çocuk bir de bilmiyormuş.
Oha, iki tane tavuk çıkardım.
Yalan.
Yemin ederim.
Vallahi burası tavuk odası. Abi sen
Ama şey kanka yumurtayı fırlatırken bazı tavukları vurdum.
neyse.
Yemek yek azıcık.
Yalan değil.
Ha ben bir tane daha sandık yapacağım. Doluyor sandıklar hemen ya. Ben şey keseceğim. Odun ya. Stick nerede? Ya fuck!
Abi bu ne biçim portal oldu? <laughs> Ya yine yanlış yaptım.
Portal odası yapıyormuş.
Diamond Pickaxe nerede? Abi portala bak.
Alagamula.
Oh.
Ben gidip tahta kesiyorum. Tahta kesiyorum.
Kes abi sen sus yeter ki.
Odun kesiyorum.
Ya tamam kes ya kes. Ne bok yersen ya. Ay abi gentleman açasım geldi.
Lan şu tekstüre paçkın linkini atak lan. Unuttuk.
Çok güzel bir texture pack. Herkese tavsiye ederiz.
Güzel lan.
Abi ne güzeli. Adamın burnuna bak.
Ya bu da adamın burnuna bakıyor ya geri zekalı.
Evet abi. Erkeklik burundan ibaret.
Ay senin söyleyeceğin cümleyi kimse anlamadı zaten.
Abi zaten ben anlamalarını istedim ki. İstemedim ki. Ay şimdi portal oldu.
Tamam. Kuracağın cümle fuck. Ne alaka?
<laughs> Alperen senin söyleyeceğin cümleye bak.
Susar mısın?
Tamam bak. Ama yine de sustum.
Tamam ya sus.
Alperen bana bir şey taktırmayacaksın bak bundan sonra. Tamam mı fuck?
Tamam fuck.
Sus lan fuck.
Sus lan kadın. Ben bugün herkese kadın diyorum. Okuldaki kişilere bile.
<laughs>
Kanka! Birisine bir 8.
Ne yapıyorsun?
sınıfa giden 8. sınıfa giren abiye karı ne haber dedim, dövmeye geldi beni.
Alperen şey nasıl yapılıyordu?
Ne? Ne? Ne?
Söyleyeceğim şey yaptım abi.
Ne nasıl yapılıyor?
Lan neydi? Çakmak taşı.
Çakmak taşı ver yapayım.
Söyle.
Abi ya bilmiyorum işte, ben sallayınca yapıyorum.
Söyle.
He?
Söyle.
Ya!
Bok ye!
Ya fuck!
<laughs> Alperen söyle.
Ya abi! Ya oğlum ben salla işte bir şeyler.
Ya ne?
Iron'la Flint'i kullan işte, salla bir şey be.
Aa, Abi de flint yok.
Ya sıçayım ağzına, çakmak taşı kes o zaman.
Abi fakirliğin gözü kör olsun ya. Ama bir tane gravel var. Fakirliğin gözü kör olsun. Şaka yaptım, kör olmasın.
Jungle Wood. Dünyanın en güçlü adamı.
15 tane gravel kestim, bir tane flint çıkmadı. Aa çıktı.
Çok büyük bir başarı.
Çıktı Alperen.
Tarihi çok büyük bir başarı.
Sağ ol.
Allah.
Sen onu bile beceremezdin.
Aha tıraşım.
Oy laf soktum. Alperen lafı soktum, bir tur at.
Hayır be. Ben sana soktum çıkmadı.
Abi laf sokmadı ki çıksın.
Of tam gereksiz laflar konuşma ya.
Ay evi yaktım Alperen. Her taraf yanıyor.
Bir laf sokardım öleceğim, ağlayacağım.
Alperen evi yaktım.
Ben senin ta...
Vallahi yaktım, yanıyor. Aa!
Salak söndürsene özürlü. Gördü ananı.
Her taraf yanıyor.
Senin ta avradını sülaleni.
Ellerinden öpeyim de.
Ya iyi ya lan.
Evin yarısı yok abi.
Ya görüyoruz ya, ağzını sıçayım ya.
Abi yakayım derken.
Ya senin ben portala yapacağın. Kanka saydırtacaksın illa ya.
Saydır lan hadi videoda olsun saydır. Saydır.
Çok güzel saydım.
Tamam hadi. Şaka yaptım oğlum, toparladım. Zaten bir yer yapmıştım.
Gördüm ben. Bir, 4 tane 5 tane tahta kaldı, evin yarısı yok diyor ya. İlginç bir çocuk.
Alperen hadi gidelim artık. Kılıçları falan alalım. Portaldan gidelim.
Dur lan daha ben odun kesiyor.
Ben gidiyorum. Ben portala girerim.
Bir karı başa karı ciddi be. Hadi be. Of sandık açılmıyor.
Özürlü. <laughs>
Ya lagına ben fuck. Lag fuck.
Ay arkadaşlar şu an
Fuck. Fuck. Ha açıldı. Ha açıldı mı?
evet ciddi var.
Ne diyorum lan sen?
Alperen kazma da getir gelirken.
Tam kazma. E kazma bir tek sensin burada.
Ne diyorum? Ne diyorum ben ya? Ben de anlamadım diyeceğim.
Alperen espri yapısını güzel yapmış. Bu da bir espriydi.
Ya dalga geçme ya.
Abi benim çok donuyor. Abi donuyor. Abi donuyor.
Sandıkların hepsi dondu. Fuck.
Zaten bende lag var abi. Bende olsa zaten sende hepsi şey.
Bende yok. Çok güzel bir şey.
Oh, like show with the body.
Ay senin. Bakalım ben bu texture pack'te şey nasıl gözüküyor. Oha lan.
Ya oğlum donuyor, gel şuraya ya.
Geldin mi kız?
Abi ben bu çocuğu dövesim var şu an ha.
Gel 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 be.
Yeter be. Kavga çıktı bayalar. 2 saat sonra Kanal TV'de. Şaka yaptım ha.
Ya donma be kız. Arkadaşlar biliyorsunuz ya geldim be.
Zaten gel be.
Hasta bir çocuk.
Benim donuyor.
Arkadaşlar bu 1.5.1'de maden var. Nether'da. Nether mı? Nether'da.
Yeter.
O ne lan?
<laughs> Alperen gel, burada da var. Yanına bana aldın mı? Bana da aldın mı?
Ne?
Kazma.
Almadım. Ben sana var zannediyorum. Git al kanka.
Alperen. Ya abi lag oluyor. 3 saat boyunca düzelmedi beni. Kasıyor zaten ağır bilgisayar oyunla dolu. Biz torrentçiyiz lan. Lan nasıl?
Neyciyiz?
Torrentçiyiz.
Hayır.
Hayır mı Alperen? Hayır mı? Şaka yapıyorum. Oğlum şaka yaptım ben. Normal alıyoruz. Ben de zaten şu an bir tane farklı var. Ben de ayrı pickaxe'la geliyorum.
Aa!
Arkadaşlar sizi ya biz gerçekten alıyoruz oyunları. Bir dahaki Call of Duty Black Ops 2 gelecek. Bir dahaki şey değil mi Alperen?
Evet ben bu arada geğirdim.
Alperen senin giyirme şekline sokayım.
Ben de senin.
Ah.
Ya pislik karı.
Oğlum istediğim gibi giyiriyorum lan ben. Sana ne oluyor?
Tıraş.
Abi videoda pisliklik yaptık ya.
Biz pisin tekiyiz arkadaşlar.
Pis tekli.
Dermişim.
Abi yanıma gelsene.
Şaka yaptım.
Ben bir yer buldum.
Netherrack. Sikiş.
Ya.
Hana vacine bacine ba.
Alperen bak espri yapacaksan şöyle yapacaksın. Araba burama mı koydun?
Öyle göt oldum kaldım. Sanki çok komik oldu. Aslında Alperen ne dediğimi bile anlamadı aslında.
Ben seni dinleyeyim de anlayayım.
Abi dinle o zaman.
Kızan dinlemiyorum <laughs> başı başına.
Dinle o zaman gerizekalı.
Ya sus be, dinlemek istemiyorum, takmıyorum belki seni, Allah Allah.
Oo Alperen. Kaçıncı kattayız? Lan burada kat mı var? Ah! Alperen yanıma gel.
Hadi gaz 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 gaz.
Ne diyorsun be?
<laughs> Ne diyorum lan ben? Lan.
Abi sanki video izleyenleri güldürebileceğim.
Zga zga zga. E sen niye gülüyorsun?
Alperen kendini bir bok sanarken.
Sen insan değil misin? Videodakiler de insan. Videodakiler mi?
<laughs> Videoda abi biz insan mıyız ki?
E sen bir de insan değil misin diyor gerize. Aaaa! Lava düştüm lava!
Al işte.
Senin yüzünden lava düştüm ya.
Bende ne suç var lan gerizekalı?
Sen de konuşurken ben de la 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 aa aa dedim vardı sonra. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Çok kötü diyor.
Nedir bu bir macera, 40 tane kristal boşu boşuna gitti la. Ne be fahişe kız. Tamam neyse, bu kıza fahişe demekten bıktım. Evet arkadaşlar, bu bölümün serinin de sonuna geldik.
Vazgeçmeyecek sanmıştım.
Serinin mi? Ya ben bugün cümle kuramıyorum.
Biz Nether'da takılacağız.
Evet biz takılırız işte, neyse neyse. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın, likelamayı unutmayın.
Biz takılan kralırız.
Bu kızdan da bir susmadı baba.